Uzaktan biyoenerji uygulaması ile yolumuzun kesiştiği farklı şehir ve ülkelerden binlerce dosta dokunuşlar gerçekleştirdim. Bu dokunuşların çoğunluğu mucize tabir edilebilecek şekilde sonuçlandı. Bu mucizeleri yaşayan dostlarım ise yaşadıkları mucize deneyimleri sevdiklerine anlatmakta oldukça zorlandıklarını gördüm. Bunun nedeni ise fiziksel boyut, yani makrokozmos deneyimlerinin dışında mikrokozmos oluşum hakkında deneyim ve yeterli bilgiye sahip olmadıklarını gözlemledim. O yüzden dostlarımın genellikle e, yaşadıkları mucizelerden faydalanmasını istedikleri yakınları uzaktan enerji şifasına inanmakta zorlandığı için mucize uygulama karşısına çıktığı halde değerlendirme şansını geri teperler. Kuantum biyoenerji uygulayıcısı olarak çok daha fazla kişiye kolaylıkla ulaşabilmek adına çoğunluk için ütopik gelen uzaktan enerji ile sonuç alınması konusunda ön yargıların artık kalkmasına ihtiyaç olduğunu gözlemliyorum. Bu sebeple yine çok merak edilen, inanmakta zorlanılan uzaktan biyoenerji uygulamasının nasıl çalıştığı hakkında bilgi paylaşmak istiyorum. Evren dediğimiz bu sonsuz görünen alanda aslında hepimiz birbirimize bağlantılıyız. Sıklıkla duyduğunuz bu bağ nasıl oluyor? Peki birbirimize nasıl bağlıyız? Evrenin başlangıcına baktığımızda teklilik denilen ve bir patlamayla tek bir atom çekirdeğinden oluşan evreni düşünecek olursak, o zaman hepimizin tek bir atomun parçaları olduğumuz sonucuna ulaşırız. Tek bir atomun parçalarıysak ve bir bütünden oluştuysak, bu çerçevede bir bağımız olduğu sonucuna ulaşmış oluruz. Albert Einstein'ın mesafeler arası korkunç olay sözü atom altı dünyanın ışık hızından çok daha hızlı bir iletişime sahip olduğunu görmesi sonucunda ortaya çıkmıştır. Ama maalesef bunu kanıtlamaya ömrü ve imkanları olanak vermemiştir. Kuantum alan dediğimiz alanda kuantum dolanıklığı e, bilimsel olarak kanıtlanarak geçtiğimiz dört Ekim iki bin yirmi iki tarihinde Nobel Fizik Ödülünü aldı ve bu tartışma bir anlamda kapanmış oldu. Kuantum dolanıklığı gerçekti. Einstein'ın mesafeler arası korkunç olay sözü tam olarak bunu anlatmaya çalışıyordu. Kuantum dolanıklığı iki veya daha fazla parçacığın birbirleriyle bağlantılı olduğu bir durumdur. Bu bağlantı parçacıkların birbirlerinden uzaklaştığı mesafeye bağlı olmaksızın korunur ve iletişim mesafe ne olursa olsun aynı anda gerçekleşir. Bir örnek verecek olursak iki tane dolanık kuantum parçacığı düşünelim. Bu parçacıkların spin özellikleri birbirine bağlıdır. Eğer bir parçacığın spin yönünü değiştirirsek diğer parçacığın spin yönünde anında değiştiği bilinmektedir. Fakat bu parçalar birbirinden çok uzak mesafelerde olduğunda bile bu değişim gözlenmektedir. Dolayısıyla iki parçacık uzak mesafelerde bile ışık hızından daha hızlı bir şekilde birbirleriyle iletişimi gerçekleştirmektedir.
Bu durum, yani kuantum dolanıklığı nihayet bilimsel olarak kanıtlanmış ve kabul görmüş olmaktadır. Yani evrensel çekim yasası ya da niyetlerimizin yaydığımız frekanslarla rezonansa girdiğimiz kişilere anında ve mesafe gözetmeksizin ulaşmasının bilimsel açıklaması tam olarak bu şekildedir. Yani bizler tek bir bütünden oluşan parçalar olduğumuza göre ve birbirimizle bir bağımız olduğuna göre tıpkı kuantum alandaki iki parçacığın çok uzak mesafelerden anlık iletişim ve etkileşimi gibi bizler de bu alanın hızıyla frekans olarak birbirimizle etkileşim kurabiliyoruz. Çoğunuz aslında günlük hayatta bunları sık sık yaşıyorsunuz. Tıpkı bir anda aklınıza gelen bir kişinin kısa bir süre sonra sizinle iletişime geçtiği durumda karşılaştığınız gibi. Burada iki farklı şekilde etkileşim ile karşılaşabiliriz. Birincisi, sizi aramak isteyen yakınınız o anda size yoğunlaştığı için bu yönde düşüncelerle frekans yaydığı için anlık olarak bu frekansı alıp bir anda o kişiyi düşünmeye başlıyorsunuz. Ve kısa bir süre sonra ya telefonunuz çalıyor ya da size mesaj geliyor. Diğeri ise sizin aklınıza gelen bir yakınınız siz onu düşündüğünüz için sizi hatırlayarak sizi araması şeklinde gerçekleşebiliyor. İşte her iki durumda da düşüncelerimiz karşı tarafta bir düşünce olacak şekilde etkileşime giriyor. Tüm bunlar bize uzaktan enerji transferinin bilinçli olarak nasıl yapılacağına dair verilecek örneklerdendir. Instagram hesabımı takip edenler bu konuda deneyimini paylaşan dostların yazılarını görmüşlerdir. Yani nerede yaşıyor olursanız olun bu alanda uzmanlığına güvendiğiniz kişiler ile uzaktan enerji çalışmalarını gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Yakın uygulama ile uzak uygulama arasında zerre kadar fark olmadığına emin olabilirsiniz. Çünkü hepimiz enerjiyiz ve hepimiz birbirimize bağlıyız. Şimdi bu videoyu bu bilgilere sahip olmasını istediğin herkese gönder ya da etiketle ve varsa uzaktan deneyimlerini yorumlara yaz. Sağlıkla kal.